Bu konuyu biraz daha derinlemesine irdeleyeceğiz. Çok değerli bir hocamızla. Amerika Birleşik Devletleri'nde görülüyor bu dava. Fransız çimento fabrikası Lafarge, DAEŞ'e yardım etme suçunu kabul edecek artık. Yani köşeye sıkışmış durumda da diyebiliriz. Ayrıca Suriye'deki çatışmalar sırasında birkaç yıl boyunca DAEŞ'e ciddi anlamda ödemeler yapmış bu firma. Dünyaca ünlü firma. Ee, yani şöyle bir söyleyeyim rakamı. yedi yüz milyon doların üzerinde bir para cezası ödemeyi de kabul etti. Yeter ki bana dokunmayın diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen yıl işte biraz önce seyrettiğiniz o e, haber bandında e, Lafarge firması ile ilgili yaptığı açıklamada DAEŞ'e rüşvet verdiğini, teröre finanse ettiğini, Macron'a ve Avrupa'da e, pek çok lidere söylediğini ifade ediyor ama hep kulak arkası yapmıştı bunu. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadelerini izledik. Şimdi Doçent Doktor Yusuf Sayın'a geçeceğiz. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu konu ciddi önemli bir konu. Çünkü Batı'ya baktığımız zaman hiçbir zaman terörle iltisaklı işlerinin olmadığını ifade ederler. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nden tutun da işte Fransa'da da artık netleşen bir tablo ortada. İlk önce bu Lafarge firmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? DAEŞ'e resmen yedi yüz yetmiş yedi milyon doların üzerinde yardım desteği ve sonra DAEŞ'in palazlanması, tüm dünyanın başına bela olması. Neler söyleyeceğiz hocam?
Evet Mehmet Bey, tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, bir taraftan e, iyi bir haber olarak e, kabul edebilmekle birlikte aslında son derecede üzücü bir haber olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Çünkü işte alınan e, ceza yedi yüz yetmiş yedi milyon dolar civarında veya bir milyar dolar bile desek, bir taraftan da yitirilen canlar, onlarca, yüzlerce, binlerce insanın hayatını kaybetmesi, tecavüze uğraması, yerlerinden edilmesi, tüm Suriye özelinde olmak üzere terör meselesinden dolayı oluşan insani kriz göz önüne alındığı zaman bunu yedi yüz yetmiş yedi milyon doların karşılayıp karşılayamayacağı meselesinde ayrıca düşünmek gerektiğini ifade etmek istiyorum ve böyle başlamak istiyorum.
Evet.
E, tabii e, bu Türkiye'nin bir teziydi. E, yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde e, malumlarınız olduğu üzere Anadolu Ajansı kanalıyla Türkiye bunu tüm dünyaya deklare etti. Yayınlamış olduğu belgeselde meslektaşlarımız çok harika bir çalışmaya imza attılar ve tam bir gazetecilik örneği sergileyerek e, bunun aslında e, bu davanın e, aslında bidayetini başlatmışlardı, temelini atmışlardı.
iki bin yirmi birde Fransızların bu Lafarge terör şirketinin, e, yani orada çimento işleri yapan, beton vesaire işleri yapan Lafarge şirketinin e, terör örgütü DAEŞ ya da IŞİD, e, IŞİD'i e, Fransa istihbaratının bilgisi dahilinde finanse ettiği meselesini biliyoruz, biliyoruz. Biz o dönemde kanıtlamıştık ve tüm dünyaya açıklayabilmiştik.
Evet.
Tabii bu kanıtlamış olduğumuz resmi belgelerde Lafarge'ın terör örgütü DAEŞ'le ilişkisi hakkında Fransız istihbarat servislerini sürekli bilgilendirdiği, hatta Fransız istihbarat servisleri iki bin yirmi birde biz deklare ettik.
iki bin on dört yılında değil mi hocam? Ee, öncesinde ilk yazışmaların ortaya çıkması iki bin on dört yılına tekabül ediyor.
on dörtten itibaren bunu ifade etmeye başladık ama tüm bilgi, belge, dokümantasyonun hepsini e, bundan iki yıl önce yaklaşık olarak Eylül ayında e, ifade ettik, açıkladık. Tabii e, Fransız istihbarat servislerinin sürekli olarak e, Lafarge'la e, temasının olduğunu, DAEŞ'in finansmanı noktasında e, örgütlerin e, ve yani örgüt demeyeceğim, belki birçok örgüt de işin içindeydi. E, Fransız devletiyle ve istihbaratıyla ilişiğini, iltisakının olduğunu ifade etmiştik. Bugünkü çıkan karar aslında bizim e, tezimizi doğrulayan, kanıtlayan nitelikte bir karar. E, tabii e, Lafarge terör örgütünü finanse ederek insanlığa karşı suç işlediği net bir şekilde bugün ortaya konulmuş oldu. Ve bu aslında hem tutanaklarıyla, mahkeme belgeleriyle de aslında ifşa oldu ve ishar olundu. DAEŞ, Lafarge'dan aldığı çimentoları e, sığınak yaptı biliyorsunuz Mehmet Bey. Tünel yaptı ve yüzlerce canın yitirilmesinde e, bu terör örgütünün e, etkisinin olduğunu göz önüne aldığımız zaman insanlığa karşı Lafarge e, suç işlemiştir.
Hastane yaptı, evet.
Dolayısıyla e, Lafarge'e destek veren ülke ya da ülkelerde insanlığa karşı net bir şekilde suç işlemiştir sonucunu ben şahsen e, çıkmış oldum.
Evet. Hocam şimdi şunu sormak istiyorum ben. E, Fransa neyi amaçlıyor diyor arkadaşlarımız. Çok önemli bir konu. Yani Fransa e, her zaman e, biz terörle, terörle ilgili bir iltisamımız yok. DAEŞ'e yardım etmiyoruz. Macron'un açıklamaları ortada. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde şöyle bir şey söyledi. Yani biz e, Macron'la iyi anlaşamıyoruz ama e, eşlerimiz iyi anlaşıyor dedi. Net bir şekilde de bunu ortaya koydu. Teröre verdiği desteği ortaya koydu. İşte o açıklamayı seyrettik. Fransa DAEŞ'e verdiği bu destekten sonra, e, bundan sonra terörle ilgili nasıl bir korunma pozisyonu içerisine girer? Nasıl bir söylem içerisine girer? Artık e, hani foyası döküldü tabiri caizse Fransa'nın.
Mehmet Bey, Fransa, Fransa'yı konuşacak olursak Fransa'nın aslında yeni bir eyleminin Bunun yeni bir eylemi olmadığını ifade etmem gerekiyor. Siyasi tarihe çok kısaca baktığımız zaman Osmanlı'nın parçalanmasından bu yana gerek e, Suriye'nin Osmanlı'dan ayrılışı, Suriye'nin bağımsızlığını kazanması ve devam eden e, tarihi süreçte Türkiye-Suriye ilişkilerinin çok önemli bir e, efendim aktörü halindeydi Fransa ve e, bilhassa e, efendim Esad rejimine olan desteği, e, daha sonraları Arap Baharı sonrasında terörle mücadele konusunda te-, terör, terörün finanse edilmesi ve dahi sadece finans değil askeri ve diğer noktalardaki desteğini aslında ifşa etmekten kaçınmadığını da ben itiraf etmem gerekiyor.
Evet.
E, Fransa açıkça e, hem Türkiye'nin milli e, bağımsızlığı, toprak bütünlüğü ve egemenliği noktasında e, sürekli e, bir e, aktivizm içinde oldu ve bu aktivizmini gizlemedi açıkçası. Lafarge bunun en somut örneği, yani en net örneği ve bugün itibariyle mahkeme kararıyla ortaya konmuş bir somut delildir Lafarge ve dolayısıyla Fransa'nın desteği.
Ortaya çıkmıştı. Evet. Hı hı. Evet.
Mehmet Bey, burada e, akla gelen soru şu. E, tamam, Fransa'nın ve Lafarge özelinde Fransa'nın terör desteği ispatlanabildi bugün ama ya diğerlerinin?
Onu soracağım. Tam orası önemli. Yani işin bam teli orası. Başka firmalar var mıdır?
E, tutanaklara göre başka firmalar yahut Amerikan savcılarına göre başka şirketlerin olmadığı ifade ediliyor. Burada e, ya mesela başka ülkelerin şirketlerinin de teröre destek verdiği e, meselesi söz konusu olursa ne olacak peki? Yani Birleşik Krallığın, Amerika'nın, Almanya'nın, ki kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanımız yapmış olduğu açıklamalarda bu tarihsel gerçekleri e, açıkça ifade etmişti. Mesela e, bir konuşmasında şöyle e, ifade ediyor. E, başta Amerika diyor, Irak üzerinden otuz bin tır silah, mühimmat, araç gereç desteği verdiğini ifade ediyor. Hatta Almanya'sıyla, Fransa'sıyla her türlü desteği veriyor diyor. Aynı ifadesindeki buradan Lafarge meselesi zaten alevlenmişti. doksan kilometreyi aşkın tünel nerede sorusunu sorarak aslında e, sadece Lafarge'ın ve bir şirketin değil, belki onlarca yüzlerce şirketin, belki yüzlerce ülkenin e, bu sürecin bir parçası olduğunu bize hatırlatıyor. E, Sayın Aydın, e, şunu ifade etmeme müsaade ederseniz, e, Suriye, evet, Arap Baharı hareketlenmeleri sonrasında bir iç savaş olarak, bir sivil savaş olarak gelişen bir konudur, bir siyasal krizdir, bir bölgesel krizdir. Ama savaşın başından bu yana asla bir yerel kriz, bir yerel çatışma, bir iç savaş olarak gelişmedi. Uluslararası bir savaş halinde gelişti. Bu tezimi de şu şekilde argümanlaştırmak istiyorum. Bugün e, Suriye'deki e, konuya, soruna taraf olan ülkelerin Amerika'sıyla, İngiltere'siyle çok taraflı yapısının olduğunu ve herkesin çıkarlarının maksimizasyonu için Suriye sahasında çatıştıklarını, çarpıştıklarını, karşı karşıya geldiklerini göz önüne alacak olursak, bugün Suriye sahası uluslararası bir çatışma veya rekabet alanına dönmüştür.
Evet. Vekalet savaşları işleniyor. Peki hocam, e, Hı hı.
Lafarge örneği Buradan işte Lafarge örneği e, bana kalırsa yektesak bir örnek değil.
Peki.
Türkiye yeni tezlerini de ortaya koyarak özellikle silah, mühimmat ve benzeri konulardaki e, delillerini net bir şekilde dünya kamuoyuyla paylaşmalı ve kimin teröre destek olup olmadığı meselesi de ortaya konulmalıdır diye düşünüyorum.
Çok net, az ve öz, özet demiş oldunuz. Doçent Doktor Yusuf Sayın, e, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Devam edeceğiz.